Murat abi, Murat abi, Mehmet Usta nerede gördün mü?
Yok ya, bugün hiç görmedim evlat vallahi Mehmet Usta'yı.
Tamam Murat abi, sağ ol, teşekkür ederiz.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Ha oğlum, siz nereden geldiniz?
Baba bir şey önce sosisli şu eve gittik de o evde böyle ay haritası vardı. Böyle ayda bir işi yaşıyor galiba.
Ha? Nasıl yani, ayda birisi mi yaşıyor?
Evet galiba baba, o evde yaşıyordu. Ayda galiba bir işi yaşıyor.
Nereden baktın? Gel bakayım bana da bir göster oğlum, çok merak ettim. Şöyle gidelim bakalım. Bu evin içinde miydi?
Evet baba, evin içine girdik, böyle garip bir yer.
Dur bakayım. Merhaba, kimse var mı? Kimse yok galiba. Durun şunları alalım. Kızıltaşlı belki işimize yarar. Evet oğlum, buradan ha yukarıya mı açıyorlar acaba?
Evet baba, bak yukarıda yer de var.
Vay canına. Demek ki buradan bak, şuradan şu tarafa doğru bakıyorlar galiba. E peki oğlum, ne kim varmış ayda?
Bilmiyorum ki baba, ben de onu işte merak ettim, sana sormaya geldim.
Nereden bileyim oğlum ben?
Hele hele.
Ben bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Bilsem söylerim. Allah Allah, ayda kim yaşayabilir ki? Ayda, Allah Allah, çok garip. Bence insan değildir yaşayan oğlum yani.
Baba işte ben de sana onu sordum yani, bilmiyorum ben de.
Ben de bilmiyorum ki oğlum. Dur bakalım. Mehmet Usta'ya soralım. Mehmet Usta'yı görürsek. Dur bakayım, belki evindedir Mehmet Usta. Mehmet Usta burada mısın? Mehmet Usta. Mehmet Usta. Allah Allah, yok.
Baba neydi Mehmet Usta?
Bilmiyorum ki oğlum, işte ben de onu arıyorum. Burada değil. Şuraya bakalım. Mehmet Usta neredesin? Mehmet Usta. Of ya. Mehmet Usta neredesin ya? Çık bir ortaya. Of ya. Ne zaman şimdi işte ortalıktan kayboluyor bu adam ya. Allah Allah ya. Of. Ah, Mehmet Usta ya. Vallahi küstüm ya. Mehmet Usta heh burada. Ya Mehmet Usta, biz ilk başta buraya baktık zaten. Ne yapıyorsun burada ya?
Evlat ne yapalım ya? Oh, birazcık dinleniyorum çaktırmadan. Çok yoruldum bugün tarlada ya.
Ha, tarla mı yapıyordun? Tamam Mehmet Usta. Şimdi biz senden bir şey isteyeceğiz. Neydi oğlum, bir daha söyle bakayım.
Ayda kim yaşıyor baba, ben utanıyorum.
<laughs> Efe'nin saklandığı yere bakın arkadaşlar.
Ya baba ya, güldürme.
<laughs> Tamam tamam, hadi saklan. Heh. Mehmet Usta, ayda kim yaşıyor?
Ah, vay oğlum, çok mu merak ettiniz ya? Nereden fark ettiniz bunun ayda birisinin yaşadığını?
Ya Mehmet Usta, bir tane eve girdik ve orada ayda birisinin yaşadığını söyledi Sosis ve Efe. Ondan gelip sana sormak istedik ya. Ayda kim yaşıyor Mehmet Usta?
Evlat bu konuda bilmiyorum yani. Ben de pek bilmiyorum. Onun için dur bekle, çok yoruldum ya. Onun için aya çıkmanız lazım, aya. Jetpack'le.
Nasıl çıkacağız ayağa Mehmet Usta jetpack'le? Bizim jetpack'imiz yok ki.
Ha, evlat bulmanız gerek jetpack. Ha, bizim demircinin gizli bir yeri vardı. Ona bir bakın.
Ha, Mehmet Usta demir, bizim demirci dediğimiz Murat abinin mi?
Hayır hayır. Bizim demirci Murat abi değil oğlum. Bizim demirci Hüseyin amca, Hüseyin. Oğlum onun evinde gizli bir yer var.
Ha, tamam tamam, sağ ol.
Mehmet Usta biz halledeceğiz.
Ne oldu baba, ne diyor?
<laughs> Sana bakıyor bak. Mustafa abi, biz şu şimdi Mehmet Usta'nın işlerini yapacağız da. Mehmet Usta bizden bu arada bir şey istiyor musun?
Oğlum şu tarlayı kırın, bir de bana 32 tane odun getirin.
Tamam. Aa, hemen yapıyorum Mehmet Usta. Arkadaşlar bu arada siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz iyidir arkadaşlar. Bu sizi bekle arkadaşlar. Ay'a çıkacağız. Ay'a jetpack'le çıkacağız arkadaşlar. Çok mu heyecanlıyım? Şimdi ilk önce ama Mehmet Usta'nın dediği şeyleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi de burada da bir tane köylü bana bakıyor arkadaşlar. Dans yapıyorum. Siz de arkadaşlar bu videoda isminizin çıkmasını istiyorsanız kanalımıza abone olmanız lazım, bildirim açmış olmanız lazım, like atmış olmanız ve yorum yapmış olmanız lazım arkadaşlar. Şimdi 3 kişinin ismini okuyacağım arkadaşlar hazırsanız. İlk kişi arkadaşlar hazırsanız okuyorum. İlk kişi Eren. Eren kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. İkinci kişiye bakalım arkadaşlar. İkinci kişi Rana. Rana kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış ve like atmış. Teşekkür ederiz Rana sana da. Üçüncü kişi ise arkadaşlar Ömer. Ömer teşekkür ederiz kanalımıza abone olup bildirim açtığın için, like atıp yorum yaptığın için. Siz de arkadaşlar çıkmak istiyorsanız yorum yapın. Sizce jetpack nerede saklanıyor arkadaşlar? Demircinin evinde nerede olabilir? Sandığın altında olabilir mi? Ya da şu masanın altında. Yorumlarda yazarsanız mutlu oluruz. Şimdi arkadaşlar durun. Tarlada Mehmet Usta'nın tarlası hangisiydi? Burasıydı galiba. Olmuşları alalım zaten hepsi halledilmiş. Şunu bir alacağız. Tamam, şunu alalım koyalım. Tamamdır. Burası halloldu. Şimdi gidelim. Bize bir tane balta lazım. Burada bakalım kimse var mı? Kimse var mı? Aa, kimse yok. Allah Allah. Hah, aldım vallahi. Kaç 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 kaç. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi aldık odunu. 32 tane odun yapmamız gerek. Şu karşı adada var galiba. Hemen gidelim arkadaşlar o karşı adaya, bakın şuradalar. Hop hop. 32 tane nereden yapacağız? Buradan yapacağız. Hop hemen gidelim şöyle. Hop. Vallahi atladık suya arkadaşlar, gidiyoruz. Böylece. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi odunlar var. Şimdi o odunları kıracağız arkadaşlar. Ondan 32 tane çıkar mı ki? Çıkabilir. Bakalım. Şöyle kıralım bakalım kaç tane çıkacak. 4 tane çıkıyor biri her birisinden. Şöyle kır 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 kır. Bunu da kır, bunu da kır, bunu da kır, bunu da kır, bunu da kır. Diğerine boyum yetmiyor. Şöyle altımıza koyalım odunumuzu. Şuna da kır. Bir tane daha odun var. Onu da kıralım. Tamamdır. Ağacı yok ettik. Şimdi arkadaşlar fidanını dikeceğiz. Of, tam 32 tane çıktı. Süper. Fidanları dikelim arkadaşlar ki yeni odunlar, pardon ağaçlar çıksın. Tamamdır. Fidanları da diktik. Hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 32 tane gidelim. Mehmet Usta'ya verelim ve arkadaşlar ondan sonra Mehmet Usta ile ödeşmiş oluyoruz. Sonra Demirci'nin evini aramaya başlayacağız arkadaşlar. Gizli yer varmış Demirci'nin evinde. Öyle dedi yani. Şöyle gidelim arkadaşlar. Demirci de burada galiba. O Demirci de arkadaşlar büyük ihtimalle. Mehmet Usta nerede? Mehmet Usta getir 32 tane odunu.
He, helal sağ olasın. Tamamdır.
Tamamdır, hadi görüşürüz Mehmet Usta. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Demirci de burada. Şuradan çaktırmadan şuradan dönelim. Şuradan şöyle gir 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 gir.
Baba dur, dikkat et.
Tamam dikkatliyim, dur dur dur. Arkadaşlar durun, gizli bir yer var.
Nasıl bulacağız ki orayı? Dur bak, şunları kır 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 kır. Bunları kırdım. Bunda hiçbir şey yok. Buraya bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Sağ tıkla, sağ tıkla. Sağ tık yapıyorum arkadaşlar şu an buraya. Şurada bir şey var mı? Bakalım. Aa, bulduk bulduk bulduk. Bulduk arkadaşlar, durun durun. Şunu şuraya, şunu şuraya. Çabuk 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 koy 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 koy. Fark etmeden önce hop hemen aşağı atlayalım. Hop girdim. Tamam, kapat kapat, kapattım valla. <gasps> Burası neresi? Oha! Oha! Çüş! Oha! Arkadaşlar! Oha, bizim demirciye bakın siz. Aa, jetpack burada. Bulduk arkadaşlar jetpack'i. Rengarenk eşyalar da bulduk üstüne. Bir sürü rengarenk eşya. Dur bak, şunları giy. Tamam. Sonra arkadaşlar bu hangisi daha çok vuruyor? Bu daha çok vuruyor. Bunu al. Bunu al. Arkadaşlar garip garip şeyler buldum, durun. Bunu koy. Sonra jetpack'i takalım arkadaşlar. Jetpack'i takarız. Hop. Yes, uçabiliyoruz, tamamdır. Bak şunları da alalım, şunları da bakalım. Çok merak ettim. Şimdi arkadaşlar bloklara bakacağız teker teker. Hazırsanız bakalım. İlk önce burada rengarenk böyle bir tuğlamız var. Merdivenimiz var. Yarım bloğumuz var. Şöyle arkadaşlar rengarenk nether bloğumuz var. End bloğumuz var böyle rengarenk. Şimdi şunları koyalım. Baktıklarımızı koyalım arkadaşlar. Bakmadıklarımızı alalım elimize. Şöyle. Burada earth var arkadaşlar. Altın var. Pardon, cam var. Kum var. Böyle bir blok var. Sonra bir de maden bloğu var arkadaşlar. Bunlara da baktık. Süper. Cidden hepsi çok iyi. Buna zaten bakmıştık. Merdiven alalım arkadaşlar. Belki lazım olur. Oo, kalkan var. Süper. Ve diğerleri de zaten arkadaşlar balta, kazma vesaire. Sandık var bir de. Sandıkları da şuraya koyalım. Bir tane daha kalkanımız var. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi galiba. Tamamdır arkadaşlar, şimdi gidebiliriz. Hop şuradan şöyle çıkalım. Ve gece oldu arkadaşlar. Büyük ihtimalle gitme vaktimiz geldi. Hemen gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız aya doğru uçuyoruz. Oğlum hazır mısın?
Hadi baba, hadi uçayım.
Hadi bakalım arkadaşlar, aya doğru uçuyoruz. Bakalım kim yaşıyormuş öğrenme vakti geldi. Oo, cidden biri yaşıyor galiba arkadaşlar ayda. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar bakın. Şöyle çıkıyoruz bakalım burada kim var, kim yaşıyor. Vallahi gidiyoruz bayağı. Oğlum beni takip edin. Oo, uçuyoruz uçuyoruz uç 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 uç. Uç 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 uç. Arkadaşlar vallahi biri yaşıyor galiba. Çıktıkça çıkıyoruz. Hoppala ve geldik. Ha? Oha, kırmızı Among Us. Kırmızı Among Us yaşıyormuş arkadaşlar ayda. Of, aşağısı yok oldu arkadaşlar. Bayağı yukarı çıktık galiba. Hey Among Us merhaba. Sen mi yaşıyorsun burada? Cevap da vermiyor ki arkadaşlar.
Evet ben yaşıyorum. Sen burada nasıl nefes alabiliyorsun?
Üzerimde özel kalkan var. Efe'nin üstünde özel şapka, üst vesaire var. Bunlar hepsi özel yani.
He he he.
Evet, sosis de zaten bir hayvan. O da canlı ama onun da zaten özelliği var.
Evet baba, benim üstümdeki özel değil mi?
Evet ama arkadaşlar ayda yaşamıyormuş ki Among Us. Ama ayda saklanıyormuş. Among Us niye ayda saklanıyorsun? Niçin burada yaşıyorsun? Bize anlatır mısın?
Çünkü insanlar her zaman beni kötülüyor. Ben de buraya geldim ve buraya taşındım.
Aa, neden seni kötülüyorlar ki? Sen çok iyi birisin arkadaşlar. Baksanıza ayın yakınında bir yere taşımış ama Among Us, kırmızı Among Us. Şöyle bir dünya var arkadaşlar, böyle blok havada uçan. Vallahi burayı taşımış, tarla falan yapmış kendisine. Yemeklerini falan karşılıyor galiba. Hayvanlar desen gece doğuyor falan. Vallahi arkadaşlar mantıklı yani yaptı. Baksanıza arkadaşlar evi falan var böyle. Vay be Among Us, çok mantıklı yaptın yani. Neyse, iyi misin peki sen burada? Burası arkadaşlar bir dakika şunu bir deneyeyim. Oh. Arkadaşlar şurada bir denesem acaba kötü bir şey olur mu? Durun deneyeceğim. Eyvah, yok etti arkadaşlar. Bir anda oyunum dondu. Yok etti.
Ya of ya. Sen de bir insansın. Geldin hemen bak zarar verdin.
Özür dilerim. Vallahi bilerek yapmadım Among Us. Yemin ederim ya. Özür dilerim. Vallahi bir daha yapmam. Lütfen. Özür dilerim be. Affet beni.
<laughs> Özür dileme ya. Kabul etmiyorum.
Tamam, sana şunları vereyim. Al bak, sana rengarenk bir sürü şey verdim. Al bunları da sana vereyim.
He? Bunlar da ne böyle? Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne, rica ederim. Vallahi özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Söz Among Us, benimle barış ya. Arkadaşlar Among Us küsmesin bana. Ben onları çok seviyorum. Vallahi özür dilerim. Bak sana rengarenk de merdiven koyuyorum böyle. Bak bir sürü rengarenk merdiven.
He? Tamam tamam. Affettim. Bir daha yapma ama.
Tamam tamam, vallahi bir daha yapmayacağım. Oğlum ya vallahi yanlışlıkla vurdum arkadaşlar, merak ettim. Şöyle koyayım dedim de yanlış oldu. Neyse arkadaşlar, vallahi böyle rengarenk bloklarımız var. Among Us'a da birazcını verelim arkadaşlar. Hatta hepsini vereyim ya. Ben zaten hatta birazcını alayım arkadaşlar. Belki kendi evimde de süslerim. Sonra birazcık bundan bırakalım. Sonra birazcık bundan. Birazcık şundan bırakalım. Birazcık bundan. Hepsini yarıya bölüyorum arkadaşlar. Kardeş payı. Bu oklar bana lazım olur. Şu çubuklardan bırakın. Bir de bunlardan bırakalım. Tamamdır.
Teşekkür ederim, sağ olun Enes.
Rica ederim kırmızı Among Us. Yaşasın, barıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Among Us'ın evini de bulduk. Gizli evi varmış. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ben havada şu an uçuyorum fark ettiyseniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şöyle bırakırsam uçmayı kesiyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Yere de şöyle yavaşça inelim. Bay bay.